Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Lane Assist özelliği nasıl kapatılır? Bu videomuzda hızlı bir şekilde göstereceğim sizlere. İki yöntemi var arkadaşlar. Birincisi direksiyonumuzun üzerinde bulunan asistan kısa yol tuşu. Bu tuşa bastığımız zaman karşımıza böyle bir menü açılıyor. Bu menüyü de yön tuşlarıyla aşağı yukarı hareket ettirerek istediğimiz asistanın üzerine geliyoruz arkadaşlar. Daha sonra OK tuşuna basarak bu şekilde Lane Assist'i kapatmış olduk. Tekrar edelim. Bu şekilde. İkinci yöntemimize geçebiliriz arkadaşlar. Medya ekranımızdan menüyü tıkladık. Buradan sürücü asistanlarını tıklıyoruz. Ayarları tıkladık. Lane Assist özelliğinin üzerine tıkladığımız zaman kapatılmış oluyor arkadaşlar. Tekrar açmak için yine aynı yere tıklamamız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.